Instagram'da hangi konuyla alakalı video çekeyim diye sormuştum ve bir arkadaşımız şöyle yazmış. Suspend olmadan Amazon ve Etsy'de dropshipping nasıl yapılır diye sormuş. Bu konu biraz böyle hani uzun çekilmesi gerektiği için burada biraz daha detaylı anlatmak istiyorum. Önce Etsy'de sonra da Amazon'da dropshipping konusunu anlatmaya çalışacağım. Problemler neler? Dropshipping izin veriliyor mu? Verilmiyor mu? Nasıl yaparsanız izin veriliyor? Nasıl yaparsanız izin verilmiyor? Kısaca bundan bahsedeceğim. İki tarafı da açtım. Yani Etsy'de de Amazon'da da dropshipping sistemiyle çalışabilirsiniz. Yani dropshipping yapabilirsiniz. Ama nasıl yapmanız gerekiyor? Etsy ve Amazon bu konuyla alakalı kurallarını yazmış. Hemen bunları beraber okuyalım. Ona göre sizler de yapın ve yanlış bir yola doğru gitmeyin kesinlikle. Öncelikle Etsy'yi açtım. Bakın ekranda görüyorsunuz. Yani Etsy dropshipping'e veya tekrar satışa izin veriyor mu diye yazıyor ekranda. Burada bu konuyu anlatmışlar. Yani özellikle Etsy dropshipping yapılmasına aslında izin vermiyor. Ve nasıl izin verdiğini de burada anlatmış. Nasıl izin veriyor? İşte craft supplies veya işte party supplies ürünleri satıyorsanız sorun yok diyor. Yani siz mesela Etsy'ye Amazon'da olan bir ürünü listeleyip veya işte AliExpress'te olan bir ürünü, hazır bir ürünü listeleyip satış yaptığınızda satış geldikçe AliExpress'ten alıp göndermenize izin vermiyor kesinlikle. Bu Etsy'de yasak. O yüzden Etsy'de bir satış yapmak istiyorsanız böyle bir modeli kesinlikle kafanızdan çıkarın. Etsy bunu yakaladığında hemen hesabınız kapanır. Yani suspend olursunuz. Böyle bir iş yapmaya çalışmayın. Burada Etsy'nin en önemli gördüğü konu şu. Yani şurada zaten biraz daha aşağı geldiğimde Working with Production Partners diye bir bölüm var. Etsy sizin bir tasarım yapmanızı veya özelleştirme yapmanızı istiyor. Yani bir üretim ortağıyla çalışmanızda herhangi bir problem yok. Dropshipping dediğimiz iş modeli zaten mesela Etsy ürünleri listeleyip satış geldikçe üreticinin göndermesi. Esas izin verilen dropshipping sistematiği bu. Bir üretim partneriyle çalışmanızda bir problem yok ama bu AliExpress gibi ya da hazır ürünleri satıyorsanız burada problem var. Zaten şurada anlatmış, yani hazır bir ürünü ready made products diyor bakın. Hazır bir ürünü siz satıyorsanız ve satıldıkça bir yerden alıp gönderiyorsanız bu yasak diyor. Ama neye izin vermiş? Bir üretim partneriyle çalışmanıza izin vermiş. Üretim partneriyle nasıl çalışabilirsiniz? Siz birazdan göstereceğim. Bazı şeylere yetişemiyor olabilirsiniz. Yani mesela bir tişört yaptırmak istiyorsunuz. Tasarımını yapıyorsunuz ama tişörtü yapacak kimse yok. Tişörtü yapıp tasarımını siz yaptığınızda buraya izin veriyorum diyor. Yani burada mesela burada yazıyor bakın, üretim ortağı nedir diye yazmış. Bir giyim üreticisi, işte gravürcü, üzerine engraving yapılan malzeme veya talep üzerine baskı hizmeti gibi satıcının orijinal tasarımına dayalı ürünleri fiziksel olarak üretmeye yardımcı olan bir şirket. Yani burada bir problem yok diyor. Bir üretim partneriyle çalışabilirsiniz. O sizin adınıza sizin yaptığınız bir tasarımı, bir özelleştirmeyi ürün üzerine yapabilir. Mesela bir cutting board satıyorsunuzdur. Kesme tahtası. Ürün üzerine Mehmet Tek yazsın, engrave edilsin diyorsanız burada siz bunu yapamıyor olabilirsiniz ama tasarımını siz yaptınız ve üretim partneriniz bir engraving yapan bir makinesi olan bir üreticiyle çalışabilirsiniz. Zaten Amerika'da bu konuyla alakalı print merkezleri var ve bunun en büyükleri Printify, Printful gibi, işte Gelato gibi 3 tane platform var ve bu 3 platformun da değerlemeleri 2021 yılında 1 milyar doları aşmış değerlemeler.
Yani bu üretim partnerliği yapıyorlar Etsy'ye. Siz de bu şekilde bir üretim partneriyle çalışıp satış yapabilirsiniz. Zaten biz de yani Rexven olarak üretim partneri oluyoruz. Yani biz şu an ekranda göstereyim size hızlıca. Mesela şu an ekranda gördüğünüz ürünler Etsy mağazasını bağlamış satıcıların ürünleri. Bu ürünler bakın özelleştirilmiş ürünler. Şu ürünü mesela tasarımını siz yapıyorsunuz ve bizim anlaştığımız üreticiler var. Üretim partneri olarak Rexven'i burada gösterebilirsiniz. Rexven sizin bir üretim partneriniz. Buraya izin veriyor işte. Yani biz de Printify gibi, Printful gibi bir üretim partneri olarak çalışıyoruz. Yani Printify dediğimiz platform 10 yıldan üzeri, işte Printful 12 yıldan üzeri çalışan bir platform. Bu şekilde siz de bu modelde dropshipping yaparsanız bir problem yok. Suspend yemezsiniz. Zaten Etsy'nin istediği şey bu. Siz bir tasarım yapıp mesela işte bu yard sign tasarımını bizim müşterimiz yapmış ve satıldıkça bizim üreticimiz üzerine baskı yapıp gönderiyor. Bu olayda bir problem yok. Eğer siz de böyle çalışırsanız bir problem yaşamadan, yani suspend olmadan devam edebilirsiniz. Ama diğer türlü az önce anlattığım şekilde hazır ürünleri satarsanız, satıldıkça başka yerden alıp gönderirseniz bu işte Etsy'nin yasak ve izin vermediği konu bu oluyor. Bu şekilde normal Rexven'den de burada ürünleri seçip şuradaki katalogdan tişört, sweatshirt, hoodie veya takı gibi birçok kategoride ürün seçip satıldıkça gönderme yapabilirsiniz. Bu Etsy'nin izin verdiği ve işte bu production partner konusuna giriyor. Ve burada da şunu da anlatmış bakın. Hani production partner, üretim partneriyle çalışma durumunu da anlatmış mesela. Sizin bu konuyla alakalı mesela iki tane sebebiniz olabilir diyor. Sizin bunu üretmeye, bakın tasarladığınız ürünleri üretecek donanıma ve teknik yetiye sahip değilseniz bu sizin için uygun olabilir diyor. Tasarımınızı baştan sona doğrudan üretmek için bir üretim ortağından yararlanabilir veya tasarımınızı talep üzerine baskı formatına, ticari boşluklara, biraz yanlış çeviri olmuş, işleyebilir ve uygulayabilirsiniz demiş. Diğer konuda işiniz büyüyordur, hacminiz büyüyordur. Siz böyle birkaç tane üretim için yapabiliyorsunuzdur ama hacminiz büyümüş ve yetişemiyorsunuzdur. Burada da yine aynı şekilde bir production partner, üretim partneriyle çalışmanızda herhangi bir problem yok diyor Etsy. Önemli olan bu. Şurayı da okuyabilirsiniz. Siz bir üretim partneriyle çalışabilirsiniz. Satıldıkça o üretim partneriniz gönderimini yapabilir. Rexven de zaten bunu yapıyor. Etsy de bu şekilde. Amazon'da yine aynı şekilde dropshipping yapabilir misiniz? Amazon buna zaten bakın sayfa oluşturmuş. Yani şu an Amazon'dayım bakın. sell.amazon.com'dayım. What is dropshipping diye bir sayfası var ve burayı okumanızı tavsiye ederim. Esas zaten dropshipping denilen konu bu. Bizim Türklerin yaptığı bir dropshipping sistematiği var. İşte Kanada'ya ürünleri listele, Amazon Kanada'ya, Kanada'da satış gelince Amerika'dan gönder veya Avustralya'ya listele, Amerika'dan gönder şeklinde. Zaten platformlar arasında bunu istemiyor. Başka yerden de hani Walmart'tan alıp gönder, AliExpress'ten alıp gönder. Bunları kesinlikle zaten Amazon karşı. Yapmanız gereken iş modeli yine burada da aynı. Burada da yine bir üretim partneriyle çalışmanızda hiçbir problem yok diyor. Burayı anlatmış zaten. Yani dropshipping sistematiği güzel. Siz stok tutmuyorsunuz. Ürünleri listeliyorsunuz. Satış geldikçe bir üretim partneri sizin adınıza ürünleri üretip gönderebilir. Buna ben zaten izin veriyorum diyor. Amazon'un kendi yaptığı da zaten bu. Yani ben bir depoyum diyor. Satış geldikçe ben senin adına ürünleri gönderirim diyor.
Ama bunu siz bir üretim partneriyle çalışarak da yapabilirsiniz. Esas Amazon'un izin vermediği konu şu. Hemen Amazon Dropshipping Policy'ye giriyorum. Siz de bunu Google'a yazabilirsiniz. Amazon Dropshipping Policy yazdığınızda zaten bunu görebilirsiniz. Burayı okursunuz aslında. Amazon'un izin verdiği ve izin vermediği şekiller var bakın burada. Diyor ki Amazon gibi platformlardan veya başka Walmart gibi yerlerden ürün alıp satarsanız, yani satıldıkça oradan alıp gönderirseniz işte biz buna izin vermiyoruz. Çünkü orada ürün içerisinde sizin bilginiz yok. Başka satıcının bilgisi gidiyor. Burada müşteriler mutsuz oluyor diyor ve bundan dolayı bunu yasakladım diyor. Yine aynı şekilde bakın şurada da aynı şey var. Hani ürünün içerisindeki bilgilerde sizin dışınızdaki o diğer AliExpress'ten aldığınız gönderdiğiniz oradaki satıcının bilgileri var. Siz o ürüne dokunmadınız, değiştirmediniz. Buraya izin vermiyor. Bu bir sıkıntı diyor. Ama şurada sorun yok diyor. Yani mesela siparişlerinizi sizin adınıza bir şirketin, bir üretim partnerinizin üretip göndermesinde hiç problem yok diyor. O üreticiyle bir anlaşma yapmışsınızdır. O üretici sizin adınıza sizin ürünlerinizi üretiyordur. Başkasının ürünleri değil. Sizin ürünlerinizi üretiyordur. Satış geldikçe o sizin adınıza kargoluyordur, gönderiyordur. Burada hiçbir problem yok diyor. Burayı da yine siz de okursunuz. Bu konuyla alakalı zaten daha önce de video yapmıştım. O yüzden hani çok detaya girmiyorum ama dropshipping konusu genel olarak böyle. Bu soruya da hani uzun bir yanıt vermeye çalıştım. Suspend olmadan dropshipping nasıl yapabilirsiniz? Hem Etsy'de hem Amazon'da. Ancak böyle yapabilirsiniz. Zaten Rexven de bunun üzerine kurulu. Yani biz Rexven'de siz daha az maliyetle marka kurabilin, Amazon ve Etsy'de satış yapabilin diye Rexven'i kurduk zaten. Rexven'de anlaştığımız üreticiler var. Yani tişört gibi, takı gibi, işte deri gibi, ahşap gibi birçok kategoride fırsat olduğunu gördüğümüz ürünlerin üreticileriyle anlaşıyoruz ve bunların bazıları da baskı merkezleri, aynı şekilde Amerika'da baskı merkezleriyle anlaştık. Satış geldikçe, yani siz bir tasarım yapıyorsunuz. Şurada zaten ekranda göstermiştim. Yaptığınız tasarımı bizim üreticilerimiz basıp üretip son müşteriye gönderiyor. Yani şurada gördüğünüz ürünlerin neredeyse hepsi bu şekilde çalışıyor. Ürünlere tasarımlar yapılıyor ve tasarımın yapıldıktan sonra ürün üretiliyor, müşteriye gönderiliyor. Mesela şu ürün 40.97 dolara satmış satıcımız. Rexven'den 10.50 almış. Kargo parası da 7.34. Bu ürünle alakalı tasarımını yüklüyorsunuz. Amerika'da bu üretici mesela. Üretici ürünün üzerine basıyor ve son müşteriye kadar götürüyor. Burada dediğim gibi bir problem yok. Amazon'un ve Etsy'nin izin verdiği iş zaten bu. Burada aslında kendi markanızı oluşturuyorsunuz. Aslında bu iş modeli private label iş modeli oluyor ve kendi markanızı oluşturuyorsunuz. Tabii ki bu markanızı korumanız lazım. Sattığınız ülkede marka tescilinizi bence kesinlikle yaptırın ve burada oluşturduğunuz şey aslında bir marka. Ben hani özelleştirilmiş ürünlerde ancak bunu yapabildiğimiz için bunu çok fazla anlatmaya çalışıyorum. Kendi markanızı oluşturmak istiyorsanız bu şekilde kendiniz işte özel ürünler, özelleştirilmiş ürünler, sizin tasarım yaptığınız veya işte olayda bulunduğunuz ürünlerde çok daha başarılı olabildiğinizi görüyorum. Satıldıkça gönderebilecek şekilde bu şekilde ürünler sizler de satabilirsiniz. Burada bir problem yok. Suspend yemeden Amazon ve Etsy'de dropshipping ancak böyle yapılabilir. Umarım faydalı olmuştur. Hani aklınıza takılan bir soru varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Hani dropshipping ile alakalı, suspend konusuyla alakalı bu konulara dikkat edin. Çünkü Etsy'de ve Amazon'da suspend olduğunuz zaman kendi adınıza bir daha hesap açamıyorsunuz.
Sıkıntılı bir durum. O yüzden başka bir platformdan alıp ürünleri listeleyip satmakla çok uğraşmayın. Gerçekten bu işi doğru düzgün yapan şirketlerle, üretim partnerleriyle çalışmanızda hiçbir problem yok. Aşağıda zaten Rexven linkini de paylaşmış olurum. Bu konuyu sürekli anlatmaya çalışıyorum. Canlı veya işte online eğitimler de veriyoruz sürekli. Aşağıda hani son kampımızı da inceleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.